Arkadaşlar, bu videoyu tanıtım için çekiyorum. Para biriktirdim ve bilgisayar alacağım arkadaşlar inşallah. Ve o bilgisayardan arkadaşlar bir sürü videolar çekeceğim. Hangi videoları çekeceğimi söyleyeceğim arkadaşlar bu video konusunda. Evet arkadaşlar, hangi oyunların videosunu çekeceğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Clash of Clans gelecek arkadaşlar. Brawl Stars gelecek arkadaşlar. Ve abi ya da arkadaşlar Clash of Clans değil de Brawl Stars bölümleri gelecek arkadaşlar. Sadece Brawl Stars bölümleri gelecek ama arkadaşlar böyle canlı yayınlarda gelir arkadaşlar. Sizin istediğiniz oyunları oynarız. Brawl Stars gelecek arkadaşlar. Artık şöyle video konuları çekeceğim. Sürekli 700, 800, 900, 1000 videolara gelecek arkadaşlar. 1000 arkadaşlar, şu anda ben ciddiyim. Yapabilirim. Neden arkadaşlar? Çok büyük bir kulübe girdim ve arkadaşlar bu çok büyük kulüpte öyle bir takım çıkarttım ki arkadaşlar. Görüyorsunuz, hemen göstereyim ben size profilleri. 1018 kupa beyaz olan adam var. 800 kupa, 800 kupa, 800 29 rütbe Carl. Yani arkadaşlar çok iyi bir Brawl Stars oyuncularıyla arkadaşlar beraber üçlü kontrol.